Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram'da nasıl takipçi ve beğeni, güzel orijinal beğeni yapabiliriz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Instagram'a girelim ilk önce. Şuradan bir kişi bir kişi sizin için takip ettim. Böyle takibi takibi çok, takipçisi az olanlara giriyoruz. İlk önce bundan takipten çıkalım. Takibi bırak. Şuradan bunun takipçilerine girip takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi geliyor yavaş yavaş. Şöyle bakalım kalıyor. Şöyle. Eğer takipçiler bittiyse şuradan bir takipçilerinin birine girip takipçilerini de takip edebiliriz. Şöyle. Bu iş gerçekten azim işler isteyen bir iş. Yani beğeni.
Ben bu kadar yaptım. Yani siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ha, size hi, hello gibi, salam, selam falan gibi yazacaklar. Onları aldırabilirsiniz, aldırmayabilirsiniz. Yani ben sileceğim şimdi şuradan. Şöyle çizeceğim. Sileceğim bunu. Yani aldırmıyorum ben. Bu kadar. İzlediğin, izlerseniz teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler.